E, şu an Merkez Bankası'nın bağımsızlığı konusu, Merkez Bankası Şubat ayında nasıl bir karar alacak? Bu kararı alsa da bu karar kimi tatmin edecek? Merkez Bankası böyle bir faiz indirimi almayacak olursa akıbeti ne olur gibi sorular piyasada çok yüksek perden soruluyor. Ama senin söylediğin gibi beni piyasada dün konuştuğumuzda en fazla rahatsız eden hikayeyi şöyle istersen burada özetleyelim. Üç ayrı piyasa göstereceğim şimdi sana. Burası izleyicimiz açısından söylüyorum, Borsa İstanbul. Ee, şuraya da yazalım hatta Borsa İstanbul Endeksi, BIST yüz endeksine baktığımızda e, geldiğimiz seviyede çok anormal bir şey yok. Hala seksen beş binli seviyelerdeyiz. Hani en yukarıki seviyeden baktığında e, ne olur?
doksan iki binden bakarsan yani yaklaşık yüzde sekiz düşmüşüz. yüzde yedi, yüzde sekiz düşmüş.
yüzde sekizlik bir düşüş var. Diyeceksin ki yani şu performansa yapmış olan Borsa İstanbul'un, yani geçtiğimiz Ekim'den beri şu performansı yapmış olan İstanbul'un yüzde sekizlik düzeltmesinde çok da fazla kafaya takmaya gerek yok diyebilirsin.
Şunu bir, şunu bir dolara çevirip bakar mısın?
Çevireceğim ama bir şey söyleyeyim. Yani e, birkaç borsayı, birkaç endeksi aynı anda gösteriyorum. Burası Borsa İstanbul, yüzde sekize yakın düşüşün yaşandığı iki üç günlük hareket. Ve özellikle blue chip denilen yabancıların çok yoğun olarak işlem yapmış olduğu hisselerde dün e, net ve çok yüksek miktarlı satışlar var.
Garanti Bankası yüzde altı düştü örneğin.
Örnekte olduğu gibi volüm de işlem hacmi de yüksek. Burası Borsa İstanbul. Bunu tekrar dolara çevirip geleceğim. Bunu kapatıyorum. Şu yuvarlak içerisinde aldığımız bölümü izleyicinin hatırlaması açısından e, şimdi getiriyorum iki yıllık tahvil faizine. Aynı anda iki yıllık tahvil faizindeki sert yükselişi söylüyor, gösteriyorum. Burası e, şu, Ocak ayının sonu altı doksan, burası Şubat ayının beşi yedi seksen. yüz baz puanlık yükseliş. Aynı zamanda iki yıllık tahvil faizi ve hani bunu da bir kenara koyuyorum ve diğer taraftan bu da dolar Türk lirası. Aynı dönemde iki otuz dokuz iki kırk beş hareketi. Şimdi üç majör piyasada aynı anda e, negatif bir fiyatlama görürsen ve bu negatif fiyatlamanın da miktarları eğer e, göze yani göze çarpacak kadar yüksekse o zaman insanlar bir, bir, bir geri çekiliyor, bir duruyor. Yani şimdi tahvil piyasasında yükseliş olur. Dersin ki Merkez Bankası muhtemelen faiz indirimlerinde o kadar ısrarcı olmayacak. Çünkü enflasyon falan açıklarsın. Dersin ki çok hızlı fiyatlamıştı. Şimdi sadece kurda bir yükseliş olur. Ya Merkez Bankası bu faiz söyleminde mecburen daha fazla faiz indirecek. O da kurun cazibesini öldürecek. Ama hem kurda yükseliş, hem tahvil bonoda sert satış, hem borsada sert bir iniş görüyorsan o zaman ülke riskiyle ilgili olarak, yani ülkeden Türk varlıklarıyla ilgili riski olarak bir şey söylemek lazım. Bir de üstüne tuz biber olarak bunun üstüne Yunanistan'ı, işte e, Ukrayna'sı, Rusya'sı katılınca iş tam çetrefilli bir hale geliyor.
Bertan Pamukçu demiş ki piyasadaki te- tedirginliği Merkez Bankası Başkanı'ndan gelebilecek açıklamalar soğutur. Neden bir açıklama yapılmıyor? Sen Merkez Bankası Başkanı olsan şimdi ne dersin?
<laughs>
Ne açıklama yaparsın ki şu ortamda?
Ya Merkez Bankası Başkanı'ndan gelecek bir açıklama.
Yani yaptığında da gördük geçen hafta piyasanın yer verdiği tepkiyi de.
Evet, şimdi Merkez Bankası kendi e, zamanı geldiğinde kendisi başroldeyken konuşuyor, işte enflasyon raporunda konuşuyor, arkasından hani konuşmacı olduğu sempozyumlarda konuşuyor ama bırak şu anki Merkez Bankası'nın eski Merkez Bankası Başkanlığı'nın ifadeleri bile çok sert eleştiriliyor şu nokta ve çok hakikaten e, siyasi irade tarafından hiç mutlu karşılanmıyor. O yüzden Merkez Bankası bir şey söylese bir türlü, söyledikten sonra siyasi erkin buna verebileceği cevap bir başka türlü. O yüzden hani Merkez Bankası çıksın bir şey desin noktası, belki ben buradayım, görevin başındayım ve e, her şey kontrol altında açıklaması bir nebze hani piyasalara en azından bazı yerli yersiz spekülasyonlar açısından e, şey olabilir, merhem olabilir. Ama onun dışında yani piyasa e, faiz faiz konusunda ne duysa Merkez Bankası'ndan tatmin oluyor da olmaz, onu bilemiyorum açıkçası çok.
Peki bir, bir şey daha sorayım. Merkez Bankası nerede konuşuyor diye soracak olursak fonlama tarafına bakınca konuşuyor orada. Yani e, fonlamayı nerede tuttuğunu gördüğümüz zaman Merkez Bankası'nın ne söylediğini anlamak çok da zor değil zannediyorum. İlla söze bakmaya gerek yok. Fonlamanın geldiği seviyeye bakmak yeterli zannediyorum.
Gel bakalım. E, Merkez Bankası'nın aslında dediğin gibi konuştuğu, sessiz olarak konuştu ama piyasaya dediği yer şurası. E, bunu çok fazla e, belki izleyicilerimiz e, bu kadar sık takip edemiyor olabilir ama şimdi iki tane faiz oranı göstereceğim. Burası e, merkezin piyasayı fonlaması. Merkez fonlama oranı diyelim buna ve hani bu açıdan bakıldığında bu oranda tekrar bir yükseliş görüyorsun. Merkezin piyasalara vermiş olduğu T L'nin maliyeti gene yükseldi. Ne kadar yükseldi? Çok ciddi değil. Yaklaşık olarak sekizlere çıktı. Şuradan bahsediyorum. Neredeydi ama bu sekizlere çıktı? Merkez Bankası faizi indirdikten sonra, yani sekiz otuzlardan faizi yedi yetmiş beşe çektiğinde yavaş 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 düşen ve yedi yetmişlere kadar inen Merkez Bankası'nın ortalama fonlama maliyeti şu an yedi doksanlara çıktı. Ama bu çok önemli değil. Şimdi başka bir oran getireceğim. Bu da Merkez Bankası'nın çekildikten sonra, çünkü Merkez Bankası yeterince fonlamıyor piyasayı. Piyasa açısından bakıldığında hani piyasa kendisini nereden fonluyor? Bankalar arası piyasada e, faiz oranları nerede baktığında işte oraya da bakıyorsun, zaten orada herhangi bir yumuşama yok.
Nerede oluşuyor diye bakarsın.
Merkez Bankası likiditeyi son derece sınırlı tutarak zaten buranın dokuzlar civarındaki seyrine devam ediyor. Şurayı hatırlatmak için yazalım. Bankalar arası para piyasasında faiz şu an yaklaşık olarak bakıldığında dokuz yetmiş civarında.
dokuz yetmiş.
Ve burası yedi yetmişlik fonlama oranına rağmen, yedi yetmiş beşlik fonlama oranına rağmen dokuz yetmişte dolaşıyor.
Yani politika faizi yedi yetmiş beş. Ee, şu an itibariyle geldiğimiz fonlama bankalar arası piyasada, repo piyasasında e, dokuz yetmiş.
E öyle yani aslında Merkez Bankası piyasalara ben sıkı para politikası uyguluyorum. E, her ne kadar e, fonlama e, politika faizini aşağı çekiyor olsam da burayı çok hızlı çekmek istemiyorum. Gelişmeler hoşuma gitmiyor. Enflasyondaki düşüş çok hızlı olmayabilir mesajını sessiz sessiz veriyor ama bu verilen mesajlar tabii ya her tarafta aynı anda okunmuyor ya da okununca çok hoşuna gitmiyor.